Sizlerle beraber gücümüz yettiği kadar bütün güreşlere gidip Kağıthanemizi temsil etmek istiyoruz.
Evet.
Kağıthanemizin ismini tanıtmak istiyoruz.
Evet.
İnşallah yeni arkadaşımız da bunu daha daha ileriye getirip inşallah Kağıthane'nin ismini Türkiye'nin her tarafında yaymak istiyoruz. Yani şu ana kadar e, gerçekten bugün sabahtan akşama kadar güzel güreşler oldu.
Evet. Evet Yusuf Yoldaş, geçmiş dönemlerin önemli e, çifte, çifter altın kemerli güreş ağası ve şimdi final zamanı. Ee, iyi yayınlar diliyorum kardeşim, sizlere zevkle, zevk alıyoruz demiş Şükrü Kayabaş. Ee, tabii başları e, özellikle efsane şekilde e, saldı. Salavat'ta da onu çok özleyeceğiz. iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi beşte demiş. Hüsnü Kaftan, o da yaşayan efsane.
Aa, ellerinden öpüyoruz.
Selamlarımızı yolluyoruz Hüsnü Kaftan ustamıza.
Ellerinden öpüyoruz.
Ve şimdi Hüseyin Gümüşalan karşısında Mustafa Taş var. Hemen şöyle bir bakalım nasıl gelmişler finale, ama bu arada da başaltının finali de devam ediyor değerli güreşseverler.
Evet, çok kıymetli Başkan Yardımcılarımız Sayın Kemal
Bir yanda Metin Alparslan Temiz'le, diğer tarafta da Emre Gürbüz mücadelesi. Hemen Mustafa Taş'a bakalım. Tabii burada Ali Güngör Ekin'i ilk turda geçmeyi başardı. İkinci turda Mustafa Taş bu sefer rakibi aynı takımdan adaşı Mustafa Arslan'dı. Onu da geçerek adını çeyrek finale yazdırdı. Çeyrek finalde de sevgili Mustafa Taş bu sefer rakibi Mustafa Taş'ın Nedim Gürel'di.
Nedim Gürel'di.
Onu da Nedim Gürel'i de yenerek yoluna devam etti. Yarı finalde ise biraz önce tabii çok güzel bir mücadele çıkarttı. Ee, onu da yürekten kutluyoruz ve şimdi Hüseyin Gümüşalan karşısında
Evet, babasının yolundan Ege'de gidecek inşallah.
finalde Mustafa Taş.
Hüseyin Civelek pehlivanımızın mahdumu Ege'de Allah huzurunda.
Hüseyin Gümüşalan birinci turda Hamza Özkaradeniz'i, ikinci turda Yıldıray Pala'yı, üçüncü turda Sanat Balcı'yı yenerek adını değerli güreşseverler Mustafa Taş karşısında finale yazdırdı. Maçın hakemi İstanbul bölgesinden Yusuf Atılgan ve bugün oldukça başarılı maçlar çıkarttı Yusuf Atılgan değerli güreşseverler. E, bugünkü güreşler için şöyle bir bakıldığında e, yine e, hakikaten Serdar Yıldırım e,
Güzel güreşler yaptı. Yani gerçekten Ertuğrul'la şeyin de e, Mustafa'nın da Mustafa Aslan'la maçı güzeldi.
Ertuğrul Dağdeviren maçı çok güzel geçti. Mustafa Aslan, Ünal iyi çalıştı bugün.
E, tabii Recep Kara Selçuk Balcı'nın mücadelesi oldukça güzeldi. İlk turda İsmail Balaban'la Yıldıray Pala iyi mücadele. Bir buçuk saate yakın güzel güreş yaptılar. O unutulmaması lazım. Ee, orada e, şans kısmet Yıldıray Pala e, İsmail Balaban'ı yendi ama bir buçuk saat bir mücadele yaptılar. E, Devri Feyzullah kardeşimiz güzel güreşler yaptı. Yani sahada bakıldığı zaman miniklerden yukarıya kadar gerçekten çok güzel güreşler oldu. Bu güreşlerin Daha daha yayılıp bir güzelliklerin çoğalması. Bak seyirciler şu anda sahada bekliyor.
Evet.
Hava soğuduğu halde biraz serinledi.
Evet.
O halde yine bu müsabakaları seyrediyoruz. Yani ben e, güreşimizin inşallah önümüzdeki dönemlerde hep beraber sizlerle bizlerle ağalarla olsun, federasyonumuzla beraber bunu e, çoğaltarak, e, çıtayı daha daha yükseltlere çıkartarak İnşallah güzel güreşlerin ve e, organizelerin olacağına inanıyorum.
Evet.
Bunu diğer büyük şehirlerde, liglerimizde, tabii burada C V Enerji, Sayın e, Tarık Bey'i anmadan geçmek olmaz. Kendisi büyük emek sarf ediyor. İşte Kırkpınar ağamız Seyfettin Selim, diğer yöre ağalarımız hep beraber güzel güreş camiamız olarak bir birlikteliğimiz var. Bunları sahalarda da çoğaltarak sizlerin de yayınlarında destek olarak hep beraber önemli olan bu güreş sporunu beraber daha daha güzel yerlere getirmek istiyoruz.
Evet.
Tabii sıkıntılar var, eksikler var ama her zaman bir şey diyorduk. Bu sahadaki görüntü kalktı Allah'a şükür. Yani sahadaki kötü, çirkin görüntüler artık yok.
Evet.
Yalnız ben sporcu kardeşlerimden özellikle istirham edeceğim. Bugün bizi biraz rahatsız eden bir durum oldu. Etraftan şikayetlerimiz. Biz güzelce soyunma yerleri yapıyoruz, duşakabinler yapıyoruz, lavabolarını yapıyoruz. Hala dışarıda bir alışkanlık var.
Evet. Maalesef.
Lütfen soyunmayın arkadaşlar. Rica ediyoruz buradan.
Maalesef.
İnanın te trafik polislerine kadar şikayet gitmiş. Yani burası bir mesire alanı, bir pik.
Evet. Hakikaten baş altında da katılıyorum sevgili ağam, anlattıklarınıza gerçekten çok önemli.
Güzel. Bülent, Bülent Gürbüz'ün.
E, artık her geçen gün her şeyi federasyon beklemenin anlamı yok. İnşallah e, verilen imkanları da en iyi şekilde değerlendirmeleri lazım. Bu arada Emre Gürbüz'ün e, şu anda Tamer Özçelik maçın hakemi, otuz dört e, sırt numaralı İstanbul bölgesinin iki hakemi, baş altını Tamer Özçelik, başı da Yusuf Atılgan değerli güreş severler.
Evet, Tamer Bey.
Maçları şu anda her ikisi de yönetiyorlar. Baş altında da kıyasıya güzel bir mücadele var ama baş altında Hüseyin Gümüşalan.
Başpehlivanlık güreşlerinde Hüseyin Gümüşalan, Mustafa Taş arasında yapılan müsabakada hakem heyetimiz tarafından her iki pehlivanımıza birer ihtar verilmiştir.
Evet. Evet.
Artı
Evet, ihtarlar geliyor.
Birer ihtar geldi her iki pehlivana da. Devam etmesi lazım çünkü beklentiler var.
Sevgili Yusuf Yoldaş'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, hem geçmiş dönem hizmetleri için hem e, bu bugün sabahtan akşama kadar buradaydı Yusuf Yoldaş. İyi bir örnek, iyi bir aile parçası olduğu için e, kendisine e, kurumum adına, yürekten güreş adına da teşekkür ediyorum Sayın Yoldaş.
Elim. Ben de teşekkür ediyorum. Seyirci özellikle akşam, sabah onda geldiler.
Evet.
Hem on on bir gibi. Bak saat sekiz oldu. Hepsi buradalar. Hepsinin yüreğine, ellerine sağlık.
Evet.
Burada oturuyorlar. Bu soğukta da biraz serinledi hadi. Hepsine ben de teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
Sizlere de teşekkür ediyorum. Tüm izleyici arkadaşlarımıza, güreş severlere saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun. Bu arada Profesör Doktor Alaaddin Çelik de her zaman olduğu gibi Yusuf Yoldaş'ı bugün Ahmet Ağa ile birlikte yalnız bırakmadılar. Evet, değerli güreş severler, artık başaltı ve başta final. Evet, Kağıthane'ye yakışır bir şekilde günü tamamlayacağız Allah'ın izniyle. Tabii Sayın İbrahim Türkiş elinden gelen her şeyi fazlasını ortaya koyuyor. Son derece işinde ciddi. Kendi uzman olduğu alanın dışında da Güreş Federasyonu Başkanlığı'nda bir o kadar başarılı. Tabii e, aksaklıklar her an her saniye olabiliyor ama genele bakmak lazım, düşünceye bakmak, amaca bakmak lazım. Bu işin yani stratejisi çok önemli. Söz konusu ecdat yadigarı Atasporu yağlı güreş ise tabii teferruatlar fazla göz önünde bulundurulmayacak. E, lig çok önemli. Ligin özellikle Şahin Bey Gaziantep'te otuz bir Haziran, otuz bir Haziran bir iki. Evet, değil. Şimdi e, değerli güreş severler hemen düzeltelim. otuz bir Mayıs bir ve iki Haziran'da Allah nasip ederse tarihi bir kez daha yineliyorum. C V Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin ikinci ayağı otuz bir Haziran, e, pardon otuz bir Mayıs bir ve iki Haziran'da Allah nasip ederse yine Şahin Bey heyecanı sizleri bekliyor olacak. C V Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi ikinci durağında bu heyecanı sizlerle birlikte paylaşacağız. Gün içerisinde tabii bu arada rüzgar hızını bir artırdı bir hayli. Uğuldama gelirse kulağınıza, anlatım kabinimizde de cereyan yapma durumu var.
Hüsnü Kaptan yayını takip ediyor. Sağ olsun. Allah nasip ederse yine Amasya'da müthiş bir dostumuz var. Olimpiyat şampiyonu Mahmut Demir'le ortak dostumuz. Kolay gelsin. Başarılar diliyoruz Amasya'dan. Sizleri seyrediyoruz keyifle. Yılmaz Usta, tatlıcının kralı orada benim canım. Şehzadeler şehrinden bizi izliyorlarmış. Ziya Yaman Çarşamba'dan bizleri seyrediyorlarmış. Finaldeki pehlivanlara başarılar demiş. Evet, bugün gerçekten ama hatırlatmak istiyorum değerli güreş severler. Allah nasip ederse Samsun'da, Alaçam'da on sekiz
Pehlivan Emrah
Haziran, on dokuz Haziran yine güreşe doyacağız. Çünkü on sekiz Haziran'da önce Asarcık güreşleri, on dokuzunda da Alaçam Ziraat Odası ve Muhtarlar Derneği'nin Sinop durağından da Mustafa Taş'ı seyrediyor. Sinop durağınlılar sahip çıktılar evlatlarına. Evet, Sinop durağından Ekrem efendim güreş bitmeyecek.
Son otuz
Evet, Emre fırsatını çok iyi değerlendirdi. Şöyle bir rakibini
Başaltı boyunda dereceye giren
ileriye doğru iterek baktı ki o arada da dengesi bozuldu Metin. Hüseyin Gümüşalan künde arıyor burada. Hüseyin doldurabilecek mi? Atabilecek mi? Evet, şu anda bitirdi Yusuf Atılgan.
Evet, otuz birinci geleneksel
Kündeye kılçık galip geldi değerli güreş severler.
Sadabat Yağlı Pehlivan Güreşleri Baş Pehlivanı
Mustafa Taş oluyor.
Birinci coşkuyla alkışlıyor, tebrik ediyoruz.
Başın biri
Baş pehlivanlar madalya seremonisi
madalya töreni için. İşte bir kez daha tek dalıyor burada Mustafa Taş, dikkat ederseniz.
Evet, baş
Burada hemen paça paçaya geliniyor ama dikkat ederseniz şimdi künde pozisyonuna girecek Hüseyin Gümüşalan bu pozisyonda. Bakın bu arada zaten dikkat ederseniz dış kası iyice vurmuş. Mustafa oradan gücünü de aldı. Vücut ağırlığıyla birlikte hazır Hüseyin yerdeyken ağırlığını da tamamen göğsüne koyarak sırtını yere getiriyor Hüseyin Gümüşalan'ın. Açmayı da başarıyor ama dostluk e, ön planda.
Pehlivanlar kürsüye
Şimdi tören zamanı değerli güreşseverler. Tabii öncelikle bir kez daha hatırlatalım. E, otuz bir Mayıs bir ve iki Haziran'da Allah nasip ederse değerli güreşseverler Sizleri Gaziantep'e Şahin Bey'e davet ediyoruz. Kağıthane'nin bereketiyle bu güzel günün sonunda da Allah nasip ederse şimdi Mevlüt Öztekin Başkanımızın e, kemeri takacak, madalyaları takacak ve Sadabat'ta hoş bir sada bırakarak Hasbahçe'den müsaade isteyeceğiz. Ve otuz bir Mayıs bir ve iki Haziran'da C V Enerji Türkiye Yağlı Güreş